Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı ikinci sınıf öğrencisi Ömer Faruk Yurttaş. Ee, bugün sizinle M- MATLAB dersimiz, Mat- MATLAB Onramp dersimize devam edeceğiz. Ee, beraber öğrenmeye çalışacağız. Sayfamız yenilenir, yenilenirse tabii. Yeniden yükleyelim. Ben de orada e, nasıl gidiyor diye bakayım. İyi gibi. Evet, burada videomuz var. Data import.
The current folder browser lets you explore any files that you have on your computer.
Neredeyiz? onuncu ünitedeyiz. Data import.
If you want to import a file into MATLAB, select the file and click Import Data, or just try double-clicking on it.
Yani daha önce başkasının kullandığı dosyaları biz de kullanabilir miyiz?
If you double If you double-click on a text file or a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data could be stored in MATLAB, so the Import tool opens.
Kullandığı ya da yaptığı şeyleri biz de yapabilir miyiz? Double click yapıp girebiliyormuşuz. Direkt kendi MATLAB'ımızı alabiliyormuşuz.
Then a preview of the data is shown, which stands for not a number. In different data type, appropriate data type for each of the file name. It's common for the first row of your spreadsheet.
Tamam. Şimdi önemli olan bizim yapmamız sonuçta. <coughs> Şimdi e, to extract the variable from the table you can use dot notation diyor. Şimdi burada bir tablomuz var. Ee, ve assign the contains elements nokta density to a column vector named d. D'yi oluştur diyor bize burada arkadaşlar. Elements nokta density yap diyor. Yani D'yi el kesin yanlış, şunu yanlış yazdım. yüzde yüz başka kaçarı yok çünkü bunun. Evet. Yanlış yazdığım için bu kadar şey yapması çok garip aslında. Ama e, mecbur kalınca yapıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. If you working the table, you write the keep rotated together in some. Hmm, yeni bir şey oluşturacağız diyor. <coughs> Yani diyor ki oluş, yeni bir şey oluşturalım diyor. Ve oluşturmuş şeyi sıfır virgül dokuz bin yüz kırk dört ile çarpıp oraya ekleyelim diyor. Tamam, ekleyelim. Nasıl ekleyelim? Elements the density volume'ü mass'e eşitleyelim diyor. Yani mass adında bir şey yapalım diyor. Yani öz kütle ve hacmi e, çarpıp kütleyi bulalım diyor. Yapalım hep beraber. Element nokta mass. Daha dur, ben şuradan direkt alacağım, yoksa yanlış oluyor. Hiç tribe girmeye gerek yok. Eşittir diyeceğiz. Ee, ondan sonra e, density gelecek. Density gelecek. Sonra yıldız koyacağız. Burada çünkü yıldız gösteriyor. Şurada yıldız yıldız koymamız gerektiğini söylüyor. Çarpacağız. Ondan sonra volume bir. Volume bir. Şu an iyi gibi duruyoruz. Submit diyorum. Nerede hata yaptık? Den T nokta nokta diyebilirim. Ne yapabiliriz hocam? Evet, bir nokta yüzünden yanlış anlaşılmışız. Yanlış yapıyormuşuz gibi anlaşılmışız. Burada diyor ki bu tabloyu diyor. Bu tabloyu mesela density tablosunu buradan tıklayıp e, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe olacak şekilde istediğimiz gibi e, sıralayabiliriz diyor burada. E, burada bunu söylüyor aslında. Bunu anlatıyor. You can interact with the table checking onto the output pane of the script. For example, you can... Evet, bunu anlatıyor. Ama diyor bunu kodla da istersen diyor e, şöyle <coughs> element atıp şu short değil sort parantez açıp elements virgül çift nokta mass class'ında yazdırabilirsin diyor. Submit. Hata yaptık, hata yaptık. Nerede hata yaptık? Sort, tamam, tamam. Ya yüzde yüz yine did you show sort table correctly? Sort of elements mass.
Yani anlamadım ama bence yine şeyde bir yanlışlık yaptık. Yani yazıda bir yanlışlık yaptığımı düşünüyorum. Burada diyor ki top üçü diyor. Top üçü diyor. Ee, elementlerini birinci satır, üçüncü sütun ve bütün sütunları toplayıp top üçe koyabiliriz diyor. Next diyorum. Ve on bire geçiyorum. Allah arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İyi, iyi akşamlar, görüşürüz.